Düğünlere götürecek altın pozisyonu artık eski gibi çeyrek değil. Çeyrekliğin de yarıma düştü. Gramın da yarısına düştü.
Eskisi kadar çeyrek satışı yok.
Altına rağbet bayağı az. Yani şu anda Ramazan'da olunca zaten hepsi bazı derdinde. Ama inşallah Ramazan'dan sonra açılır mı açılmaz mı onu da bilmiyoruz düğün sezonunda.
Son yıllarda artan altın fiyatlarıyla birlikte insanların alım gücünün bir hayli düşmesiyle eş, dost, akrabanın özel günlerinde, düğünlerinde çeyrek altın takması bir hayli zorlaştı. Bu duruma bir çare bulan kuyumcu esnaflarımız ise gram altının çeyreğini üretmeye başladılar.
İnsanlar gram altın alacak pozisyon olmadığı için gramın yarısına rağbet var. Neden dolayı var? Düğünlere götürecek altın pozisyonu artık eski gibi çeyrek değil. Çeyrekliğin de yarıma düştü. Gramın da yarısına düştü. Alım gücü düştükçe vatandaşlar ne yapıyor? Düğünlere gramın yarısını istiyor. Haliyle her şey pahalanıyor. Vatandaşlar da zor durumda kalıyor.
Peki şu anki altın satışlarının durumu nasıl?
Elhamdülillah satışlarımız iyi de eskisi kadar iyi değil. Haliyle düştü. Yani %30, %35 düştü. İnsanlardaki alım gücü azaldı. Ondan dolayı düştü yani. Normalde kapalı çarşı böyle olmaz. Akın akın insanlar gezer burada. Ondan dolayı düştü yani. Pahalı olduğu için fiyatlar.
Gram altın, işte gramın yarısı çeyreği. Yani bunlara tabii talep oluyor. Yani eskisi kadar çeyrek satışı yok. Yani şimdi genelde gramla çözmeye çalışıyorlar hediyelere müşteriler. Altının geleceğiyle alakalı da yani altın her zaman yukarı. Hiç geri geldiğini görmedim ben 40 yıldır. Sürekli yükseliyor yani.
Ya altına rağbet şu anda yok. Yarım grama da olsun, çeyrek grama da olsun, 1 grama da olsun alan da yok. Yani şu anda 1 gram soran yok. Çeyrek alınıyor daha önce. Şimdi çeyrek de alınmaz oldu zaten. Yani yarım gram da olsun, çeyrek gram da olsun alan şu anda hiç yok. Altına rağbet bayağı az. Yani şu anda Ramazan'da olunca zaten hepsi bazı derdinde. Ama inşallah Ramazan'dan sonra açılır mı açılmaz mı onu da bilmiyoruz düğün sezonunda. Ha, bugün de biraz işler zayıf.
Manşet. Gerçek çok net.